Selam arkadaşlar. Allah'ımızın rahmeti, bereketi ve bütün güzellikleri üzerimize olsun diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla karşılıyorum. HAVVOŞ ne yapıyor? Bugün HAVVOŞ patatesli, az da peynir koyacağım. Patates kavurması yapıyorum. Önceden de yapmıştım değerli dostlarım. Şöyle doğruyorum. Küp küp doğranıyor bu. Patateslerimi soydum. Az bir şey yapacağım zaten Murat'la bana. 2 kişilik. Normalde kalabalıkken bunu biz, şu elimi yıkayayım. Daha çok yapıyordum. Tabii şimdi nüfus azalınca. Oy arkadaşlar, bugün <laughs> Beykoz'a bayağı kar yağdı. Sabah bir kalktım, her yer kar. Kapı kar, içeri dar. Rahmetli annem öyle derdi değerli dostlar. Bir türkü söyleyeyim onunla ilgili. <laughs> Dayanamıyorum. <laughs> Neydi ya, vardı ya, kar yağıyor yağıyor. Kar yağıyor yağıyor, kar yağıyor yağıyor. Abamı giyeceğim, abamı giyeceğim. İhtiyara varıp da, sakallıya varıp da babamı diyeceğim, babamı diyeceğim. Oğlan mailem, oğlan sözüne de kavilem. Oğlan enişte bana şş demiş, yalan aslanım, yalan yalan güzelim, yalan. Bu da <laughs> kardan dolayı içleri daralanlara gelsin benim gibi. Değerli dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız biz de Murat'la iyi olmaya çalışıyoruz. Kış yani, kış biliyorsunuz. Hiçbir zaman iyi geçmez. <laughs> Hep sıkıntılar kış ayındadır. Mart ayı dert ayı denir. Yani böyle. Şöyle küp küp doğruyorum. Şu anda kamerayı buraya çekemiyorum. Doğradıktan sonra bir eğeceğim üstüne. Şey geliyor aklıma ya. Bugün hep İbrahim Tatlıses'i dinledim. Fadile Fadile diye bir türküsü var ya, o geliyor aklıma. Ondan bir kuple söyleyeyim. Şarkı söyleyen, söyle diyenlere gelsin. <laughs> Bir kız gördüm karalı, bir kız gördüm karalı. Sordum aslı nereli leyfado. Gördüğüm günden beri, gördüğüm günden beri, kardeş gönlüm yaralı leyfado. Fadile kız Fadile, Fadile ley Fadile. Eşkinle düştüm dile, derdinle çektim çile leyfado. Bugün böyle doğu türküleri geliyor aklıma sürekli. Çok seviyorum. Ya türkülerin, şarkıların hepsini seviyorum değerli dostlar. Onlar da olmasa hayat gerçekten çok çekilmez olur. Oy. Bu şekilde. Dur biraz da oynayacağım. Ay dayanamıyorum. Ay bugün bende bir enerji patlaması var değerli dostlar. Fadile kız Fadile, Fadile yar Fadile, derdinle çektim çile, aşkınla çektim çile leyfado. Eskiden böyle <laughs> halk oyunları olurdu. İbrahim Tatlıses söylerdi. Onları hep izledim bugün. Çok hoşuma gitti. Bayağı bana bir enerji verdi değerli dostlar. Şimdi ben aygazımı açıyorum. Şöyle bir derin tavam var. Altı da biraz çiziklenmiş. Onu yenisini alırsam bunu atacağım. Şöyle koyuyorum. Bir yarım çay bardağı kadar da patatesin miktarına bağlı. Yani çok değil, bir yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Bu çünkü çok yağ kaldırmıyor patates kavurması. Bu haşlayıp da yapılmıyor değerli dostlar. Önceden de yapmıştım. Bunu böyle çiğden yapılıyor. Pişmeye yakın. Kaşarım yoktu. Kaşar katmam lazım. Kaşar almadım, alamadım. Beyaz peynir var. Az bir şey de ondan katacağım yumurtadan sonra. Böyle. Şöyle ben size bir göstereyim. Şöyle şöyle. Ay inşallah düşürmem kamerayı. Kamera da biraz burada durmuyor. Bu tripod'dan mıdır nedir, arada bir fırlıyor, atlıyor böyle, intihar ediyor. <laughs> Bir tahta kaşık alayım ben. Şöyle karıştırıyor. Kahpe felek sana nettim, neyledim? Atın gurbet ele parelerimi.
Akıbeti beni sılamdan ettin. Şöyle bunun ben altını kısacağım değerli dostlar. Kısık ateşte olmak zorunda. Şöyle. Üstüne de bir kapak yapacağım. Ama bunun kapağını makineye koydum sanırım. Yani normalde başka bir tencere kapağı da buna da gider. Onu ben bir elimde hemen bir çarkalayıveren. Akıbeti beni sılamdan ettin. Kestin mümkünümü, çarelerimi. Aman aman, dağlar duman, geçti zaman, ben var aman. Akıbeti beni sılamdan ettin. Aman aman, dağlar duman, ben dayanamam. Tamam, bunu yıkadım. Sabunladım. Ilık suyla. Şöyle kapatıyor orayı. Heh, güzel oldu. Bu böyle buharda pişecek. Zaten piştiği zaman belli ediyor. Ezilmeye başlıyor. Ezildiği zaman da yumurtasıyla peynirini katacağım. Kaşar olsa daha iyiydi ama kaşarım yoktur. Ben kemlik görmedim hüsnü aladan. Beklerim. Anam neydi ka? Beklerim. Ha, beklerim mektubun gelmez sıladan. Beklerim mektubun gelmez sıladan. Ölürsem ben bu yaradan. Dost olan bağlasın yar ellerimi. Aman aman, dağlar duman, geçti zaman, ben var aman. Dost olan bağlasın yar ellerimi. Aman aman, dağlar duman, ben dayanamam. Mahsun Kırmızıgül'den dinledim. Harika. Bayıldım, bayıldım. Biz onun kadar söyleyemeyiz. Adam Türkiye'nin ikiz sanatçısı. Harika söylüyor.
Böyle değerli dostlar, size bir müjdeli haberim var ama videonun sonuna saklıyorum. Geçen canlı yayında söyledim ama çoğu duymamış olabilir. Değerli dostlarım, sizin de sevineceğinize eminim. Video biterken söyleyeceğim. <laughs> Bu e'lerim hiç bitmiyor. <laughs> Dediğim gibi iyiyiz yani. Allah'a şükür. Ölmeyecek kadar yaşıyoruz. Şu anda bütün dünyanın ve ülkenin durumu ortada. Biz daha ortada. Yani onlar kötüyse biz öldük demektir. Olsun, buna da şükür. Her şey Allah'tan. Rabbim inşallah güzel günlere kavuşturacak bizleri. İnşallah biz de mutlu olacağız. Allah'ımızın izniyle. İnşallah diyorum. Böyle. Ben bir dakikaya bakayım. Ben bugün önden çekim yapıyorum. Allah Allah. Normalde tersten yaparım ama kendimi göremediğim için. Evet değerli dostlar, ben geldim. Ben bunu biraz pişirdim arkadaşlar. Şöyle bir 10 dakika falan. Şöyle göstereyim. Bayağı artık hermelendi. Patates kızartması gibi oldu, yumuşadı. Şöyle koyayım. Şimdi ben bunun yumurtalarını katacağım değerli dostlar. Bunu küçükken annem çok yapardı rahmetli. Çok severek yerdik bütün kardeşler. Benim çocuklarım da çok seviyor. Yani çocukların çok sevdiği bir patates yemeği kavurması. Diğer kavurma gibi, salçalı yapılan kavurma gibi haşlanmadığı için vitamini de içinde kalıyor. Şöyle 4 tane yumurta kırıyorum değerli dostlar. Bismillah. Yumurtalarımı yıkadım önceden. Ben buna hiç tuz koymayacağım. Beyaz peynirin tuzu biraz dokunuyor. Onu da katacağım için en son. Onun tuzu bunu dengeleyecek eminim. Şöyle 4 tane kırdım değerli dostlar. Oy. Şöyle havlumla elimi sileyim mi? Ellerim ıslak kaldı mı hiç sevmiyorum. Şimdi şu şekilde karıştırıyor. Karıştırıyor, karıştırıyor. Yumurtayla patatesi birbirine katıyorum. Dağıta dağıta.
Murat Han bunu çok seviyor. Ben de öyle. Çocuklarım da öyle. Diğer kızlar. Kısık ateşte. Şimdi biraz da peynir katacağım ona ama bunun birazını katmayacağım. Etli ekmek yapacağım. O zaman birazını da şey yaparım, peynirli ona katarım. Böyle. Kaşar olsa daha güzel oluyor da kaşarımız yoktur. Ocağın üstüne vuramıyorum. Ocağa bir dokun bin ay şit hemen dökülüyor. Kara kara şeyler çıkıyor. Artık kaç senedir kiracılar burada kullandıysa bu ocağı. Ahı gitmiş, vahı kalmıştır. Şöyle kapağını kapatayım. Bismillah. Önceki günden de tarhana çorbam var. Onu ısıtacağım. Yanına da bunun yoğurt güzel yakışıyor. Yoğurt koyacağım. Ayran yapacağım daha doğrusu. Harika. Çocuklarınızın çok çok seveceğine eminim. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Ah, yoğurt dedim ya. <laughs> Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Ellere hanım cicum ellere vay. Ellere cicum cicum ellere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay. Arkadaşlar bir oynayasım var, bir düğün var, bir düğün olsa herkesten önce ben koşacağım. Böyle bir oynayasım var, öyle bir şeye girdim. Bazen çok üzgün oluyorum, bazen çok neşeli. Bu benim karakterim yani, ikizler olduğum için. Biliyorsunuz çift karakter taşıyor ikizler. Bir de yengeçten de geliyor bana. <laughs> Yengeç gibi de çok duygusalım. Hemen ağlak ağlarım. <laughs> Böyle değişik duygular arasındayım. <laughs> Yanlış anlamayın yani, bu benim karakterim. Böyle. Yani bir bakarsınız ağlarım, 2 dakika sonra oynarım, gülerim. Zaten öyle de olmasam herhalde kafayı yerdim. Ya kanser olurdum <laughs> ya <laughs> ne derler? Bakırköy ne derler? <laughs> Aa, eskiden denirdi ya.
Bakırköy ne derler işte. Allah Allah. Çok eskiden öyle bir deyim vardı. Ondan oluruz. Onu lütfen hatırlıyorsanız alta yazın. Ne denirdi ya? Of. 45 yok. 45 buçuk mu denirdi? Yok ya. 45 mi denirdi? Ama bir şey denirdi işte. Allah kimseye dert verip derman aratmasın değerli dostlar. Şöyle vurayım ben. Heh. Toparlanmaya başladı. Çok güzel peynir kokusu geliyor. Kaşar olsa altını çiziyorum. Daha da güzel olurdu. Değerli dostlarım. Haberime gelince canlı da açıkladım ama çok kişi izlememiş olabilir. Beni sevenler, bana değer verenler. Küçük kızım tekrardan hamile. Rabbimizin izni, inayeti, onun selahiyetiyle. Rabbim inşallah tamamını erdirir bu sefer. Biraz da ondan da çok mutluyum. Yani sevinçliyim. İnşallah Allah'ın izniyle beraber büyüteceğiz torunumu. Yani üçüncü torun gelmektedir. O yüzden de çok mutluyum Allah'ın izniyle. Rabbim inşallah tamamını erdirir. Şöyle ortalama yapayım ben bunu. Oy. Dışarıda da çocuklar oynuyor sanırım. Bu soğukta. Geç de oldu yani. Akşam ezanı okundu. Karanlık bastı ama buranın çocukları hele yazın herhalde 1'e kadar oynuyorlar. <laughs> Gecenin 1'ine kadar. Biz de öyleydik küçükken. Eve girmeyi bilmezdik. En azından oynayan çocuklar çok güzel. En azından evden çıkıp topluma karışıyorlar. İnternetin başında vakit geçirmiyorlar. O da güzel. Ben bir dakikalara bakayım. Şu kayık gözlerimle. Kıy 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 kıy. 17 dakika olmuş değerli dostlar. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Pişmesine çok az kaldı. Bir çekeyim isterseniz son halini. Heh, şöyle iyice toparlandı. Bir daha bir karıştırayım ben bunu. Hiç tuz koymadım peynirden dolayı değerli dostlar. Yumurta, peynir çok güzel toparladı onu. Ve nefis kokular geliyor. Çocuklarınıza mutlaka yapın. Hem vitamini de uçmuyor patatesin, hem de çok leziz oluyor. Dediğim gibi kaşar katarsanız daha iyi olur. Hele de eski kaşar katarsanız dadından madından yenmez. Bülent Maden gibi. Onu çok seviyorum bu arada. Onun kelimelerini çok kullanıyorum normal sosyal hayatımda da. Şöyle ben size bir göstereyim değerli dostlar. Geliyor geliyor.
Şöyle şöyle. Yandan da bakıyorum, görünüyor mu? Görünüyor. Harika. Buharlar çıkıyor. Tamamen koyulaştı. Yumurta pişti. Ondan sonra peynirler eridi içinde. Dediğim gibi kaşar olursa daha şahane olur değerli dostlar. Tuz koymayın çünkü yani kaşar da koysanız, beyaz peynir de koysanız tuzu olduğu için hani çok tuzlu olur. Zaten peynirin tuzu bunu dengeliyor değerli dostlar. Böyle. Yapanların ellerine sağlık diyoruz. Şimdiden afiyet olsun diyoruz. Bu da Havvoş bacınızdan size güzel basit bir tarif ve çocukların çok sevdiği. Murat Han hala çok sevip istiyor arada. Böyle değerli dostlar. Şöyle. Ben bunun altını kapatıyorum. Tekrardan bir dahaki vlogda buluşmak üzere diyorum. Rabbime emanet olun. Her şeyi bilen, gören, duyan Yüce Allah'ıma emanet olun diyorum. İyi ki varsınız. İyi ki HAVVOŞ'la birliktesiniz. Ben Hava Tutkun. Sizlere tutkunum diyorum. Hepinizi öpüyorum.